Sevgili masal severler, bugün size yine harika bir masal hazırladım. Bugün masalımızı yine Hikaye Perisi anlatacak. Sevgili Hikaye Perisi, bugün bize hangi masalı anlatacağını söyler misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Kırmızı Kız ve Kedisi adlı masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ülkenin birinde güzeller güzeli küçük bir kız yaşarmış. Kızın güzelliği dillere destanmış. Onu gören bakmaya doyamazmış. Minik dudakları kiraz gibi kıpkırmızıymış. Kırmızı yanakları elma gibi parlakmış. Gözleri deniz mavisi, saçları buğday sarısıymış. Yanaklarında minik minik çiller varmış. Utanınca çilek gibi kızarırmış güzel kız. Bu güzel kız kırmızı rengi çok seviyormuş. Baştan aşağı her şeyi kırmızıymış. Bu kırmızı kızın kalbi de çok güzelmiş. Kırmızı basma ve minik çiçekli elbise ve kırmızı hırkasıyla yüzünün güzelliği hepten ortaya çıkıyormuş. Kırmızı rugan ayakkabıları bir de kırmızı taşlı kolyesiyle çok daha tatlı olurmuş. Kırmızı renk ona yakıştığı kadar kimseye yakışmazmış. Bunun için de ona herkes kırmızı kız derlermiş. Kırmızı kızın çirkin mi çirkin, sıska mı sıska bir de kedisi varmış. Islak tüyleri yapış yapışmış. Zayıflıktan kemikleri sayılıyormuş. Bütün gün kırmızı kızın arkasında gezinir dururmuş. Kırmızı kız ona çok iyi bakmasına rağmen kedicik bir türlü kilo alamıyormuş. Kırmızı kızın kedisi akşam olunca da onun yattığı yatağın ayak ucuna kıvrılır uyurmuş. Kırmızı kız kedisini prensesim diye severmiş. Minik kedi bunu duyduğu zaman kendi kendine, bu güzel kız bana nasıl prensesim der. Halbuki ne kadar güzel kediler var. Ben çok çirkinim. Onlar gibi yumuşacık, kar gibi beyaz değilim. Bana dokununca kemiklerim ellerine batıyor. Benim nerem prenses dermiş. Kedicik çirkin olmasına çirkinmiş ama hayatından da çok memnunmuş. Hiç de mutsuz değilmiş. Çünkü huyu çok güzelmiş. Bir gün kırmızı kızla kedisi dolaşmaya çıkmışlar. Kız minik kedisini kucağına almış. Onu hoplatmış, zıplatmış. Ona şarkılar söylüyormuş. Kedicik çok mutluymuş. Onları böyle mutlu ve neşeli gören yaşlı bir kadın kırmızı kıza yaklaşıp ona Kırmızı kız, kırmızı kız, sen çok güzelsin ama ne yazık ki bu çirkin kedi sana hiç yakışmıyor. Ne kadar da çirkin, ne kadar da sevimsiz. Gel sen beni dinle, bu kediyi bana bırak. Benim bir kedim var, sana onu vereyim. Tüyleri bembeyaz, gözünün biri mavi, biri yeşil. Yumuşacık tüyleriyle pofuduk pofuduk. Tam sana layık demiş. Kırmızı kız çok şaşırmış. Yaşlı kadının söyledikleri kızın hiç de hoşuna gitmemiş. Aman efendim, benim prensesim sıska cılız olsa da ben onu çok seviyorum. Onun tek tüyünden bile vazgeçmem demiş. Yaşlı kadın, gel sen beni dinle, ben sana sırma tüylü kedimi vereyim. Götür sen onu evine. Onu bu çirkin kediyle değiştirelim. Eğer beğenirsen hep senin olur. Yok, eğer beğenmezsen gelirsin anlaşırız demiş. Kırmızı kız ise hayır, ben prensesimden asla vazgeçmem. Ondan bir an bile ayrılamam demiş. Kırmızı kız ile bu kadının konuşmalarını çirkin kedi de duymuş ve anlamış. Kadının sözlerine çok alınmış. Derken düşünmüş, taşınmış. Kırmızı kızı çok seviyormuş. Kendi kendine onun gibi güzel bir kıza benim gibi çirkin bir kedi elbette yakışmaz. İyisi mi ben yaşlı kadının yanına gideyim. Onun güzel kedisi de böylece kırmızı kızın olsun. Güzele güzel yakışır elbet deyip hemen yaşlı kadının kucağına atlamış. Kırmızı kız bu duruma çok şaşırmış. Onun yanına çağırmış. Aman prensesim, canım prensesim, sana kötü mü davrandım? Ne olur gel de evimize gidelim, beni yalnız bırakma demiş. Ne diller döktüyse de prenses bir türlü kızın yanına gelmemiş. Çünkü Van kedisinin çok güzel, kendisinin ise çirkin olduğunu düşündüğü için Van kedisinin kırmızı kızın olmasını istiyormuş. Kırmızı kız ne yaptıysa prenses onunla gitmemiş. Yaşlı kadın hemen gidip kedisini getirmiş. Kedisi gerçekten çok güzelmiş. Onu kırmızı kıza vermiş. Hemen prensesi alıp evinin yolunu tutmuş. Kırmızı kız neye uğradığını şaşırmış. Çaresiz bir şekilde pofuduk kediyi almış, evine getirmiş. Ama aklı hep kendi kedisindeymiş. Onun ne kadar iyi kalpli bir arkadaş olduğunu düşündükçe onu daha da çok özlüyormuş.
Akşam olunca güzel pofuduk kedinin yemeğini önüne koymuş. Kedi burun kıvırmış. Kırmızı kızın kendi eliyle hazırladığı yemeği hiç beğenmemiş. Gidip kırmızı kızın tabağındaki yemeğini yemiş. Kırmızı kız aç kalmış. Sıra yatmaya geldiği zaman kırmızı kız pijamalarını giyip yatağına gireceği zaman bir de ne görsün? Pofuduk kedi kırmızı kızın yatağına bir güzel kurulmuş. Kırmızı kız, güzel kedi, pofuduk kedi, orası benim yatağım, senin yatağın şurası demesine rağmen kedi bir türlü yerinden kalkmıyormuş. Yorganı başına çekmiş, yatağa güzelce yayılmış, yataktan hiç çıkmamış. Kırmızı kız kediyle çok fazla inatlaşmak istemediği için yatağın kenarına kıvrılıp yatmış. Sabah olup uyandığı zaman bir de ne görsün? Pofuduk kedi uyanıp dolapta ne var ne yok hepsini güzelce yemiş. Zavallı kız akşamdan zaten aç kalmıştı. Karnını doyuracak hiçbir şey bulamamış. Kiraz dudakları kurumuş, gül yanakları solmuş. Bir yandan da çirkin kedisini çok özlüyormuş. Bakmış ki olacak gibi değil, pofuduk kediyi almış. Yaşlı kadının evine gitmiş. Ben kendi kedimi istiyorum, onu çok özledim, onu almaya geldim demiş. Yaşlı kadın, öyle şey olur mu? Pofuduk kedi artık senin. Bundan sonra ona sen bakmak zorundasın demiş. Meğerse yaşlı kadın pofuduk kedinin bencilliğinden bıkmış, ondan kurtulmak istiyormuş. Kırmızı kız yaşlı kadına yalvarmış, yakarmış, ne yaptıysa onu bir türlü ikna edememiş. Bakmış ki olmuyor, başlamış ağlamaya. Onu böyle gören prenses sahibini neredeyse tanıyamamış. Karşısına geçip uzun uzun bakmış. Güzel yüzlü sahibinin açlıktan yanakları solmuş. Uykusuzluktan gözleri küçülmüş. Ağlamaktan gülmeyi unutmuş. Bakmış ki çok mutsuz, daha fazla dayanamamış. Koşarak kızın kucağına atlamış. Onu koklamış, miyav miyav diyerek onu ne kadar özlediğini söylemiş. Sen ağlama küçük kız, ben seni asla bırakmam. Madem onun gibi güzel bir kediyle mutlu olamadın, yine de benden vazgeçmedin, seni asla bırakmam demiş. Kırmızı kız kedisinin kendisine geldiğini görünce çok sevinmiş. Ağlamayı bırakmış, pofuduk kediyi sahibine geri vermiş. Prensesi kucaklayıp yeniden hoplaya zıplaya evinin yolunu tutmuş. Prensesin bunu neden yaptığını anlamış ve ona sakın unutma prenses, asıl güzellik huy güzelliğidir. Ben seni güzel huylu ve terbiyeli bir kedi olduğun için çok seviyorum.
Pofuduk kedi gibi bencil ve geçimsiz kediler ne kadar güzel olurlarsa olsunlar hiçbir yerde sevilmezler. Sen sen ol prensesim, başkalarının dış güzelliğine sakın özenme. Her zaman için güzel huy her şeyden daha güzeldir demiş. Prenses asıl güzelliğin huy güzelliği olduğunu anlamış. Bencil, çıkarcı, kaba bir kedi olmadığı için çok mutlu olmuş. Minik kafasını kırmızı kızın kırmızı ceketinin altına sokmuş. O günden sonra da kırmızı kızdan hiç ayrılmamış. Birlikte uzun yıllar neşe ve mutluluk içinde yaşamışlar.
Evet sevgili masal severler, hikaye perisine anlattığı bu güzel masalı için teşekkür ediyoruz. Hikayemizde de anlatıldığı gibi güzel huylu olmak dış güzellikten her zaman daha önemlidir. Dış güzellik geçicidir ama huy güzelliği kalıcıdır. İnsanlar huyu güzel olan insanları daha çok severler. Bunu asla unutmayalım. Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hep güzel huylu olarak kalın.